Töremizi korumak zorundayız.
Azize benim kocam öleli daha bir ay bile olmadı demeyecek misin? Demeyeceğim Melis. Çünkü evlenmeyeceksin.
Bana saygın yok. Bari ölüye saygın olsun ya.
Fena yapacağım ha.
Yap. Sen ölüyü diriltirsin kızım.
Devran!
Bir taşla iki kuş, ikisi de en çok istediğim kuş.
Sen ya. Sen ölmeyeceğim diye söz verdin.
Ya iyi de neyi bekliyoruz biz, ben anlamıyorum.
En savunmasız olduğu ana.
Sayın Melis Kılıç, Hazar Alaz'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Mortal Devran.
Oyun bitti. Devran A diyecek.
Çorak topraklarıma yağmur gibi yağdığında, can verdin içimdeki solmuş her bir yanıma. Kaderin kalemi yazmış seni alnıma. Rabbim seni lütfetmiş bu garip canıma. Çorak topraklarıma yağmur gibi yağdığında, can verdin içimdeki solmuş her bir yanıma.